Arkadaşlar ehliyet hukukuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz ve diyoruz ki birkaç bilmemiz gereken kavramlar var. Bu kavramlar içerisinde özellikle ehliyeti iyi bilmemiz lazım. Birazdan ehliyet çağları ve ehliyet dönemleri diye size ayıracağım. Aynı zamanda diyoruz ki özellikle bir şahsın bakın ehliyet deyince haklarından istifade etme ve hakları kullanma yetkisi ve borç altına girmesi gibi sahip olduğu temel haklardır. Yani ehliyet deyince bu üç özelliği bilmemiz lazım. Aynı zamanda zimmet nedir arkadaşlar? Kişinin mal varlığından daha fazlasına borçlanabilmesi. Adamın diyelim 100.000 TL'si varsa 400.000 TL daha başkasından borç alabilir ve o şekilde mal varlığı edinebilir. Ve bir de ilzam var. Kişinin başkasını borçlandırabilmesidir. Yani alacaklarına, kişinin alacaklarına biz ilzam diyoruz. Bir de kişinin verecekleri vardır ki kısacası başkasına vereceği borçlardır. Kişinin başkasına borçlanabilmesidir. Ve bu şekilde ve şimdi de diyoruz ki ehliyet çağları. Arkadaşlar İslam hukukundan şahsiyet hukukuyla kaldığımız yerden dersimize devam ediyoruz. Ve diyoruz ki şahıs nedir ve kimdir? Haklardan faydalanabilen ve hak sahibi olabilen varlıktır. Tanımını yaptıktan sonra diyoruz ki ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi şahsiyetin başlangıcı, bir diğeri de şahsiyet ne zaman sona erer ve o konuyla ilgili bilgi vereceğim sizlere. Şahsiyetin başlangıcı hakiki doğum ve takdiri doğumla başlar ve hakiki doğum nedir? Çocuğun canlı olarak yarısından fazlası, yani yarısı dışarı çıkmış olması ve çocuktan ağlama sesinin gelmiş olmasıdır. İslam hukukçuları böyle değerlendirmişler. Kısacası canlı doğumdan sonra, burası çok önemli, alacakları varsa geçerlidir. Ancak borçlar varsa çocuğa borçlar yüklenmez arkadaşlar. Babasından kalma borçları varsa o çocuğa geçerli değildir, bilginiz olsun. Bir de takdiri doğum vardır ki gençler. Diyoruz ki kişinin ana rahminde canlı olarak doğan çocuğun kaza veya kasıtlı korkutma, dövme, düşürme gibi sebeplerle gerçekleşir. Bunda ise gerçek doğum vardı. Bunda da takdiri doğum vardır ki böyle kısacası zamanından önce çocuğun doğumuna sebep olup da dünyaya gelmesine takdiri doğum diyoruz. Şahsiyet peki ne zaman sonlandırılır arkadaşlar? Diyoruz ki iki şekilde, hakiki ölüm ve takdiri ölüm şeklinde. Hakiki dediğimiz tıbbi bakımdan bir insanın hayatının sona ermesidir. Gerçek ölüm de budur arkadaşlar. Artık kişi normal şekliyle ölmüştür. Takdiri ölüm ise kaybolmuş, hayatta olup olmadığı bilinmeyen şahsa mefkut denir. Yani kaybolmuş kişiye biz mefkut diyoruz arkadaşlar. Özellikle bu kısım önemli çünkü mefkudun ölümüne hükmedilirse takdiri ölüm gerçekleşmiş olur. Bu da genellikle arkadaşlar adam dağlara çıkıyor. Kurtlar mı yedi, vahşi hayvanlar mı yedi veyahut bir deprem, sel, Yangın, afet meydana geliyor. O tür durumlarda geçerlidir. Adam kaybolup aniden yok olup gidiyor. Ve bu tür durumlarda Hanefi mezhebi der ki kişi yaşıtları ne zaman ölürse o kişinin o zaman ölümüne sebebiyet verebiliriz. O kişiye o zaman öldü diyebiliriz. Biz buna takdiri ölüm diyoruz. Ve demişler ki yaşıtları bilinmiyorsa, kişinin kaç yaşında olduğu tam tahmin edilemiyorsa 90 yıl beklemek lazım. Yani bu kişiyi ölmüş olarak nitelendirebilmek için 90 yıl beklenilmesi lazım. Ve bu kişi evli ise hanımı bir başkasıyla evlenemiyor. Onun mirasını başkasına devredemiyorsunuz. Bu hakları geçerlidir kişinin üzerine yine devam eder. Ve Maliki mezhebi de der ki hayır, 4 yıl beklenir. 4 yıla kadar çıkıp gelmezse, o kişinin hakkında herhangi bir karine, ipucu bulunmazsa artık ölümüne sebebiyet verilir. Ölümüne hükmedilir ve 4 yıl şartını koşmuş. Ondan dolayı Osmanlı döneminde bu tür kaybolmalarda genellikle Maliki mezhebinin içtihadı esas alınmıştır. Ve hemen diyoruz ki arkadaşlar, ehliyet dönemleri, kişinin ehliyet çağları, ehliyet dönemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ehliyet dönemleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2018 yılında cenin döneminden soru geldi ve 2019 yılında temyiz döneminden soru geldi, mümeyyiz olarak geldi ve son yıllarda ÖSYM'nin ağırlık vermiş olduğu bir konumuz. Hüküm konusunda gördük ama şimdi yine özetliyoruz canlar ve hemen diyoruz ki cenin dönemi çocuğun ana rahminden doğumuna kadarki olan dönemidir. Ve özellikleri diyoruz ki çocuğun nesebi sabittir. Her ne kadar annesi ve babası ölmüş de olsa çocuğun kim olduğu, hangi kabileden anne ve babası bellidir. Mirası bellidir. Ve cenine arkadaşlar erkek hissesi ayrılır. Vasiyet geçerlidir ve aynı zamanda vakıf geçerlidir. Mirası sabit olduğu nedeniyle vasiyetine miras gibi değerlendirmişler. Hibe geçersizdir. Ve 2018'de çıkan bir soruda öncüler vermişti ve orada hibe yapılamayacağını söylemişti. Ve hibe geçersiz çünkü hibe yapılabilmesi için cenine diyorlar ki çocuğun doğmuş olması lazım. Yani çocuğun tam vücub ehliyetine sahip olması lazım. Ve aldım demesi lazım. Yani kısacası bir siga kullanılması lazım. Karşı taraf çocuğa verdim deyince çocuk da aldım demesi lazım. Yani icap kabul olması lazım. Bu olmadığından dolayı hibe geçersizdir. Yani tüm mezhepler bu konuda ittifak halindedir. Cenine yani cununa ne yapılır? Hibe yapılmaz arkadaşlar. Cenin borçlandırılamaz. Hiçbir çocuk arkadaşlar borç altına giremez ama alacakları geçerlidir. Bir de nakıs vücub ehliyeti vardır. Az önce de dediğimiz gibi çocuk henüz tam doğmadığı için Ölebilir, yaşayabilir. Aynı zamanda da sigası henüz olmadığı için nakıs vücub ehliyeti vardır. Şimdi vücub ve edayı birazdan sizlere açıklayacağım. Ve hemen diyoruz ki çocukluk çağı dönemi artık çocuk doğdu. Doğumdan temyiz çağına kadar kısacası 0 ile 7 yaş arasıdır. Özellikleri velisi çocuk adına bir şey kiralarsa malından ödenir, zarar verirse tazmin eder. Yani cebinden öder adam. Ve başkasının malına verdikleri zararları ödemekle yükümlüdürler. Ve çocuk diyelim 5-6 yaşındaki bir çocuk başkasının arabasını kırdı, camını kırdı ve velisi kimse onu ödemekle yükümlü. İhtiyaç halinde akrabasının nafakasını öder. Çocuğun malı vardır ve halası, teyzesi artık kız kardeşi vesaire kimse ihtiyaç sahibi ise onun nafakasını öder. Böyle bakmışlar olaya. Bilginiz olsun. Bir diğer malın sebebiyle Hanefi mezhebi der ki vergi verir, borçlu ve yükümlü olur der. Tam vücub ehliyeti vardır. Buradaki tam vücub ehliyetinden kasıt arkadaşlar çocuğun sağlıklı doğmuş olması, çocuğun canlı doğmuş olması. Yani hayatta yaşıyor olması yeterlidir. Yani yoksa aklı dengesi yerinde falan ona bakmıyor arkadaşlar. Sadece yaşıyor olması, hayatta olması yeterlidir. Temyiz çağına ulaşmamış çocuklar ile akıl hastaları içinde tam vücub ehliyeti vardır. Unutmayalım. Tam vücub ehliyeti diyoruz ve cenin içinde diyoruz ki nakıs vücub ehliyeti vardır. Çocukluk içinde diyoruz ki tam vücub ehliyeti vardır. Bu iki farkı anlayabildik mi yeterlidir. Geldik arkadaşlar 7 yaşına. Artık çocuk iyi ile kötüyü ayırabildiği dönemdir. Özellikleri için diyoruz ki temyiz çağına ulaşan çocuğun sahip olduğu haklardır. Evet, mümeyyiz çocuğun aklı henüz kemale ermediği için velisi destek sağlar. Velisi onun adına kararlar verir. Mümeyyiz çocuğun cezai ehliyeti yoktur. Yani çocuk arkadaşlar 15 yaşına kadar İslam hukukuna göre ceza almaz ve ancak eksik eda ehliyetiyle Allah hakkı ve kul hakkı sabit olur, geçerlidir. Yani diğer kılamadığı namazlar vesaire onlar bir borç olarak kalır. Diyelim zekat vermekle yükümlüydü az önce. Onlar verilmezse hep kul hakkıdır, Allah hakkıdır. Kul hakları açısından mümeyyiz çocuğun tasarrufları nelerdir? Mezhepler olarak özellikle Maliki ve Hanifi demişler ki tamamı yararına olanlar, tamamı zararına olanlar ve hem yarar hem de zararına olanlar demişler. Demişler ki tamamı yararına olanlar çocuk için başkası hibe yaparsa alabilir. Sadaka verilirse çocuğa alabilir. Vasiyet yapılırsa alabilir. Hediye verilirse alabilir. Ancak çocuğun malından başkasına hibe veremezsiniz. Başkasına vasiyet edemezsiniz. Başkasına borç veremezsiniz. Aynı zamanda çocuğun malını alıp da vakfedemezsiniz. Bir de hem yarar hem de zararına olan tasarruflar vardır ki bu da ancak veli izni ile olabilir.
Alım satımlar, kira, ortaklık sözleşmesi, yarar zarar ihtimali bulunan tasarruflar geçerlidir arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Ancak Şafii mezhebi der ki, bakın burayı not alın. Mümeyyiz çocuğun tasarrufları geçersizdir. Unutmayın, bu çok çok önemli bir bilgi. Hanbeli mezhebi de der ki bir çocuğun tasarruf edebilmesi için velinin önceden izin vermesi gerekir. Mezhepsel olarak da böyle. Bu ise Hanefi ve Maliki'nin mezhebi. Geçen sene İmam Hatip meslek derslerinde 2019'da soru geldi ve cevap da arkadaşlar mümeyyizdi. Yani başına mastar mimi gelince temizin mümeyyiz olur. Bir de ergenlik dönemine gelince arkadaşlar artık 15 yaşındadır. Kişi büluğa ermiştir. Akit yapabilir, temyiz gücü yerindedir. İbadetlerden sorumludur. Hukuki işlemler yapabilir. Cezai ehliyeti artık vardır. Bir suç işlediğinde ceza alabilir, evlenebilir. Bu da özellikleri. Şimdi ergenlik çağı genellikle 15 yaşında başlatırlar. Cumhur der ki 15 yaşıdır. Hanefi mezhebi der ki bir kişinin ergenlik dönemi erkeklerde 18 ve kadınlarda 17'dir. Bu şekilde belirlemiş. Rüşt çağı 18'de başlar. Rüşt ve ergenliğin farkı arkadaşlar. Rüşt sadece mali konularda biraz daha kendi başına hareket etmesi. Yani yetenekli olması. Yani normalde ergenlik ve rüşt hemen hemen tamamen %99 aynıdır. Sadece rüştün birazcık farkı mali konularda birazcık kişi tasarruf hakkına sahiptir. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar aynı şablonu bakın. Aynı şablonu ne yapıyoruz? Bu şekilde bekletiyoruz ve diyoruz ki şuna dikkat edin arkadaşlar. Şuna hemen dikkat etmenizi istiyorum. Ve diyoruz ki özellikle şurayı ne yaptık? Sildik. Şu üst kısmı da siliyorum arkadaşlar. Şu üst kısmı da sildim. Şimdi iki gruba ayıracağım. Ve iki gruba ayıracağım burayı. Özellikle ergenlik ve rüştü bir kabul ediyoruz. Bilginiz olsun. 4 tane dönem olmuş oluyor. Ve diyoruz ki ehliyet türleri. Hemen başlığımız bu defa ehliyet türleri dedik arkadaşlar. İki kısma ayıracağız. İki kısma ayırıyoruz arkadaşlar. Hemen ne yaptık? Şurayı sildik ve bu şekilde de sizlere yardımcı olacak arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi şu. Bir tanesi arkadaşlar diyoruz ki bu şekilde karşımıza çıktı. Karşımıza çıkarken arkadaşlar hemen şuraya diyoruz ki vücub ehliyeti. Vücub Ehliyeti aynı zamanda eda ehliyeti. Eda ehliyeti dedik. Aynı zamanda diyoruz ki vücub ehliyeti. Bazen de böyle ne yapmamız lazım? Bunu iyi kavramamız lazım. Vücub ve eda ehliyeti diye ehliyet türlerini ikiye ayırdık. Ehliyet deyince arkadaşlar mükellefin özellikle hukuki ve ibadet konularında bir konuyu, bir işi yapabilmesidir. Biz buna ehliyet diyoruz arkadaşlar. Şimdi vücub ehliyetini iki kısma ayırıyoruz. Nakıs, buraya nakıs diyoruz. Şöyle siyahla bunu yazsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle kırmızıyla yazalım. Nakıs diyoruz, nakıs. Nakıs vücub ehliyeti ve tam dedik arkadaşlar. Ve aynı şekilde eda ehliyeti içinde diyoruz ki nakıs, aynı zamanda da diyoruz ki ve tam. Tam olmak üzere ikiye ayırdık canlar. Şimdi bazen size bu şekilde sorabilirler. Derler ki çocuğun gençler bakın vücub ehliyetine sahip bir ceninin sahip olduğu haklar nelerdir? Vücub ehliyetine sahip bir çocuğun sahip olduğu haklar nelerdir? Yine temyiz çağındaki bir çocuğun sahip olmuş olduğu haklar nelerdir? Bakın nakıs eda ehliyeti vardır. Şimdi şunu da söyleyelim. Vücub deyince arkadaşlar çocuğun haklardan istifade etmesi, çocuğun haklardan yararlanması. Ancak eda deyince o hakları kullanma yetkisidir. Artık belirli bir yaşa geldiğinden dolayı ne yapacak? Onları kullanacak. Size bir ipucu daha vereyim gençler. Şimdi temyiz çağından önceki döneme, yani çocukluk döneminden sıfırdan başlıyor 7 yaşına kadarki döneme biz gayrimümeyyiz diyoruz. Bunu da bir köşeye yazalım. Şöyle bu döneme gayri mümeyyiz. Peki ne demek gençler gayrimümeyyiz? Yani henüz daha mümeyyiz olamamış, henüz daha temyiz çağına ulaşamamış demektir. Peki aynı şekilde 7 yaşından 15 yaşına kadarki bu sürece ne diyoruz? Buna da sagiri mümeyyiz diyoruz. Sagiri mümeyyiz diyorsunuz. Yani 7 ile arkadaşlar 15 yaş arasındaki bir zaman dilimini kapsar. Küçük mümeyyiz ya, daha 7 yaşından şu an devam ediyor. 8 olabilir, 9 olabilir, 10 olabilir. Habire yaşı şu an 15 yaşına kadar gittiği zaman sagiri mümeyyiz diye karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bu şekilde ehliyet türlerinden bahsettik ve banko bir sınav yeri arkadaşlar. Bir de diyoruz ki ehliyet arızaları nelerdir? Hemen devam ediyoruz.
Arkadaşlar ehliyet arızaları ile kaldığımız yerden devam ediyoruz ve diyoruz ki ehliyet arızaları kişinin ehliyet alanını kısıtlayan veya tamamen ortadan kaldıran durumlardır ki bunları iki başlık altında ele alacağız. Semavi arızalar ve müktesap arızalar olmak üzere iki gruba ayırıyoruz ve diyoruz ki semavi arızalar gerçekleşmesi kişinin elinde olmayan arızalardır. Genellikle doğuştan gelir. Müktesap arızalar ise insanın iradesiyle oluşan engellerdir. Hangisinin hangi gruba girdiğini bilmemiz lazım. Geçmiş yıllarda MBSTS'de soruyla ÖSYM sordu ve hangisinin hangisine ait olduğunu başlık halinde sormuştu. Birincisi semavi arızalardan küçüklük. Küçük çocuk elinde olmayan nedenlerle arkadaşlar semavi arızalardır. Ve bunun için diyoruz ki temyiz öncesi çocukluk ve temyiz sonrası çocukluk. Yani gayrimümeyyiz ve sagir mümeyyiz. Geçen dersimize gördük. Ve diyoruz ki gayrimümeyyiz yani 0 ile 7 yaş arasındaki çocuk tam vücub ehliyetine sahiptir. Yani hayattadır, sağlıklıdır, yaşıyor o anlamda. Bu kişi arkadaşlar yani aklı yerinde olmasa dahi yine tam vücub ehliyeti vardır. Yani kişiyi aklına göre değerlendirmiyorsunuz. Kişiyi sadece hayatta olmasına göre değerlendiriyorsunuz. Ve temyiz sonrası küçüklük ise sagir-i mümeyyiz diyoruz. Bu da 7 yaşından başlar 15 yaşına kadar devam eder ve 7, 8, 9, 10 hani 15 yaşına kadar çocuk olduğu için eksik eda ehliyeti vardır. Burada vücub ehliyeti deyince kişinin arkadaşlar hayatta olması, kişinin hakları elde etmesi, kişinin yaşaması demektir. Eda ise o fiili yerine getirmek. Yani imza atma, gidip de işte o işte çalışma, sorumluluk alma, akit yapma o anlamda kullanıyoruz. Geçtik arkadaşlar. Diyoruz ki akıl hastalığı, bakın mecnun, gayrimümeyyiz çocuk gibidir. Akıl hastaları tamamen aklı yerinde olmadıkları için 0 ile 7 yaş arasındaki çocuklar gibi değerlendirilmiş. Ancak akıl zayıflığı arkadaşlar ateh diyoruz biz buna. Sagir mümeyyiz çocuk gibidir. Yani 7 ile 15 yaş arasındaki çocuklar gibidir. Ve uyku olması, bunama, unutma, baygınlık, kölelik, ölümle sonuçlanan hastalık, kadına mahsus özel haller, hayız ve nifas durumları da semavi arızalar içerisinde değerlendirildi. Bir diğeri de diyoruz ki müktesap arızalar insanın iradesiyle oluşan engellerdir ki sefe, sarhoşluk, ikrah, bilmemek yani cahillik. Çünkü bilmediği zaman kişinin kendi iradesiyle olmuştur, okuyamamıştır veya bakamamıştır. Yolculuk yani seferi durumlar, yanılmazlık, şaka, borçluluk gibi durumlar da müktesap arızalar içerisinde değerlendirilir. Sefah bizim için önemli. Yani malını saçıp savuran demektir. Hanefi mezhebi der ki bu kişilere hacır uygulanabilir. Hacır uygulanması lazım. Eksik eda ehliyeti vardır bu kişilerde.
Eksik eda deyince yani sagir mümeyyiz çocuklar gibidir. Şayet mahkeme kadı böyle bir karar verdiyse sagir mümeyyiz çocuk gibi değerlendirir. 7 ile 15 yaş arasındaki çocuklar gibi. Ve bu kişi ibadetlerinden sorumludur. Aklı tamdır ve yerindedir. Sadece bu evli ise eşi veya çocukları veya bekarsa anne veya babası mahkemeden bir kağıt çıkarttırır, bir engelleme çıkarttırır. Ona da hacır diyoruz. Ve bu kişi artık sorumluluklarını rahat bir şekilde yerine getiremez ve gidip de malını, parasını saçıp savuramaz. Ve diyoruz ki sarhoşluk arkadaşlar, sarhoşluk da insanın iradesini sınırlandırır ve iki yolla sarhoş olur insan. Bir mübah yolla, yani helal yolla, bir de haram yolla. Mübah dediğimiz kişi ameliyat olacak doktor tavsiyesiyle vesaire zorunlu bir nedenden dolayı. Haram dediğimiz yolla da kişi kendi iradesiyle alkol kullanıyor ve artık aklı yerinde olmamış olur. İşte bu konuda Maliki ile Hanifi der ki kişi sarhoş olsa dahi bakın fiillerinden sorumludur. Kim söylüyor bunu? Maliki ve Hanifi mezhebi. Kişi sarhoşsa tüm fiillerinden sorumludur. Sadece iki tanesi hariç. Bunlar hangileri? Birincisi arkadaşlar demişler ki zina. Kişi zina yaparsa sorumlu değildir. Ancak bir de kişi eşini boşarsa. Eşini boşama diyoruz arkadaşlar. İki durum hariç diğer tüm fiillerinde sorumludurlar. Bilginiz olsun. Bunu bir köşeye not alın. Ve Şafi ve Hanbeli der ki kişi içki kullanmışsa, kişi sarhoşsa o fiillerinden sorumlu değildir. Ve bu kişi için bakın fiillerinden sorumlu tutulmamış, bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen geçtik bir diğeri ikrah, tehdide maruz kalma. Bir kişi tehdide maruz kalmışsa yine fiillerinden sorumlu değildir. Ve bir de bilmemek, cahillik var arkadaşlar. Yolculuk, yanılmazlık, şaka yapan, yine borçluluk durumlar. Bakın bir kişinin borcu varsa hibe ve vakıf da yapamaz, bilginiz olsun. Ve hemen diyoruz ki arkadaşlar hukuki temsilcilik ve vakıf durumları. Arkadaşlar hukuki temsilcilik ve vakıfla devam edecek olursak diyoruz ki kişi kendisine veli olarak ya bir zorunluluktan ya da bir gönüllü olarak veli tayin eder ve zorunlu olarak diyoruz ki velayet ve vesayet. Şayet kişinin baba ve dedesi ise o artık onun velisi olmuş olur ve biz buna velayet diyoruz. Veyahut diyelim ki baba ve dedesi dışındakilere biz vesayet diyoruz. Yani vasi olarak atanıyor ve onun kanuni temsilcisi olmuş olur. Bir de gönüllü olarak dediğimiz kişiye de fuzuli diyoruz arkadaşlar. Herhangi bir mecliste adam gönüllü olarak bir akitte yetki sahibi olmadığı halde kendisini veli olarak atıyor. Kişi kendi kendisine diyor ki ben sizin veliniz olmak istiyorum gibisinden sizlere gönüllü bir veli ortaya çıkıyor. Biz de buna fuzuli diyoruz.
Bir de vakıf hakkında kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Diyoruz ki vakıf yapıldığı zaman geri alınamaz. O vakıf başkasına satılamaz. O vakıf miras bırakılamaz ve başkasına hibe edilemez. Ve vakıf konusunda Hanefi ve diğer mezhepler arasında, diğer cumhur arasında bir görüş ayrılığı ortaya çıkmış. Bu şekilde bir soru karşısına çıkabilir. Vakıf gayri lazımdır. Lazım demek arkadaşlar bağlayıcı. Lazım demek bağlayıcı. Gayri lazım ise bağlayıcı değildir. Ve bağlayıcı olması için diyor ki Hanefi mezhebi hakim tescil etmeli ve aynı zamanda o vakıf ölümden sonra geçerli olmak üzere vakfedilmeli. Bir de mescit olup içinde en az bir defa namaz kılınması lazım. Bunun yanında vakıf lazımdır diyen cumhur var. Yani vakıf bağlayıcıdır ve vakıf yapıldığı andan itibaren artık bağlayıcıdır. Yani kişinin ölmesine gerek yoktur demiş. Aynı zamanda mirasçıdan mal kaçırmak için yapılan vakıf da geçerli değildir. Cumhur bu yönde karar vermiş ve hemen diyoruz ki arkadaşlar aile hukukuyla devam ediyoruz.